Anlaşıldı. Ali Marun Bulvarı üzerinde. İntikalinde seksen dört. Takip ettim efendim.
At arabası. At arabasını arabaya geçtik ya.
Yani insanlar içeride hapsoldu, rahatsız, herkes bunalıma girdi. Yani bunun bitmesi iyi oldu. Tabii ki bu, bu da iyi bir şey de çünkü sağlık açısından e, gerekliydi. Yani uymak zorundayız kurala. Yoksa ceza yiyecek. <laughs> Parasının yanında bir de ceza ödeyecek.
I P T V açıyorum ya. Şey yapıp okey'e basıyorum. Yani öbür kanal değişti mi off'tan.
otuz beşin talimatlarını takip ettiniz. Tüm istasyonlarımız, ekiplerimiz bölgelerinde bulunan
Ya biz iki üç gündür evde sıkılmıştık. A T M'lerde gündüz vaktinde de çok sıra olduğu için paramızı falan çekelim diye çıktık. Ama gerçekten yani gece sokağa çıkma yasağı olmamasına rağmen çok kalabalık.
Serbest olunca çıktık işte. Geziyoruz, dolaşıyoruz.